Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte herkesin oynadığı ve evet bugün döner efsanesi oyunu oynayacağız arkadaşlar. Evet.
Türkçe konuşalım.
Türkçe konuşalım. Nece konuşmanızı bekliyorum. Patates Games. Başka bir dil seçsem ne olur acaba? Bugün arkadaşlar ben neden dönerci oldum hemen söyleyeyim size. Çünkü arkadaşlar
Döner döner o döner.
ya bir ya bir sus.
Hoş geldin bu nefis Her lokmada tatlı.
Lan bir sus.
Bu oyun seni bekler döner. Lezzet burada
Bir sus ya. Bir sus, bir sus ya.
Fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma senin.
Arkadaşlar neden dönerci oldum? Çünkü bankoya, bankaya olan borcumu ödemek için. Evet. Bugün bankaya olan borcumu ödeyeceğim.
Döner dünyasına hoş geldiniz.
Evet. Oo.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız? Size fazla yardımcı olmayacağım.
Hazır değilim ya.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim. İyi eğlenceler.
Kardeş ben bu işe yeni başladım. Çok yavaş yapıyorum, bekle. Hoppa hoppa dönerci be dönerci. Evet, bu kadar yeter.
Ne istersen.
Ulan ya. Vallahi adama dokunmasak hiç böyle bir şey yapmaz yani. Vay, böyle bir mantık mı var? Aha. altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet kardeş, burada döner efsanesi var.
Tabii ki.
Tamamdır, bu kadar yeter. Evet. İlk dönerimizi yapalım arkadaşlar. Böyle turşusunu çok koymayalım arkadaşlar. Bu aralar ekonomi kötü olduğu için yani. Onun için az koyacağım. Evet. Gel biraz daha mı? Evet kardeşim. Al bakayım ilk dönerini. Al.
Bruh. Kaç para verdi? yedi oğlum ya. Hemen dürümünü yapalım kardeş. Hadi bakalım, ver de paranı. Of, bir de Arap ya. Of, çok iyi para verdi. Dur hemen. Ulan cazır cazır yapıyorum bak. Vallahi arkadaşlar. Benden dönerci olur mu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Evet, yirmi sekiz paramız oldu. Bankaya olan borcumu ödeyeceğim bugün. Araplar bayağı para veriyor ha. Ya abi parayı atmayın ya. Direkt elime versenize. Ay ojele. Lan al şunu. Arka ver lan.
Hemen geliyorum.
Oo, çok pis para verdi. Hemen hızlıca yapalım. Altı turşusu. Hoppa, hadi bakalım lan. Ananı. Ya. Sadece iki dakika mıydı? Of be. Hayvan gibi para kasmışım he.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Evet, yine başlıyoruz günü arkadaşlar.
Anlaştık.
Neye anlaştık lan? Bir bok yaptın yok, bir de benden para mı aldın? Şu maydanoz galiba arkadaşlar. Ben neye be bilmiyorum, bir şeye de benzemiyor. Anladım, direkt geldi bunlar da ya. Lan oğlum bir çekil. Biraz bekle. Kardeşim bir bekleyin ya. Yani. Ne lan? Sadece turşu koydum. Lan oğlum sadece turşu koymamız gerekiyormuş, pardon. Yuh, iki döner niye istiyorsun?
Lan bir bok yaptın yok, her şeyi bana yaptırıyorsun ya. Abi bu nasıl oyundur ya? Ya kardeşim sen yürü git, vermeyeceğim sana. Kardeş biraz bekleteceğim sizi yani, siz de bekleyin yani, bir sabırlı olun. Ya gidersen git, çok da umurumdaydı. İyi tamam, güzel para verdi bu. Ya bir Arap gelsin de güzel para veriyor Araplar bize. Ulan bankaya olan borcum iki yüz altın öde ödemem gerekiyor.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Daha ne istiyorsun yaprağım? Lan ne ara bitti?
انتهى اليوم. The day
Üç günde üç şehir gezmek mi?
Lan.
Buradan başla.
Niye reklam izledim ben?
Nivea Men Black and White ile yetmiş iki saat koruma.
Arkadaşlar.
is over. El día ha terminado. La journée est finie.
Ya tamam hadi.
O dia acabou.
Arkadaşlar bir dükkan var. Dükkan ne? Tıkladım bakalım. Bu ne?
Çalışanınızı eğitime gönderin, böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur. Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğretebilirim.
Vay amına, param yok benim. Nasıl oyundur ya o?
Anlaştık.
Bu arada arkadaşlar size şaka yaptım aslında, bankaya borcum yoktu. Öylesine dedim. Ben bu oyunu beğendim arkadaşlar. Şimdilik bunu alın bakayım.
Vay. Al bakayım. Ha. Oy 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 oy. Yine lan bu müşteri en son bana az vermiştin sen. Al. Evet, bu sana yeter. Abo. Kardeşim bir bekleyin ya. Tövbe estağfurullah. Al lan. Yine aynı müşteri değil mi o? Çok hızlı yap. Lan oğlum ne oluyor, ekran döndü. Oy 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 oy. Ya kardeşim siz de sabırlı olun ya. Benim de bir... He. Yeter ya, bir bekleyin. Ne kızıyorsun? Al al, ver paramı. Of, hayvan gibi para kastım, çok iyi. Bir beş güne kadar oynayalım da sonra artık düşünürüz oynar mıyız diye. Yani ama artık iki döner ne ya? Ya. Aa, tamam bitti. yüz doksan T L yine bir şey alamıyoruz ya. Yine arkadaşlar biraz daha oynayalım. Art- arkadaşlar bir alt arkadaşlar bir iki dakika bekleyin. Ne oluyor? Evet arkadaşlar, az önce ee, arkadaşım aradı, onun için bir iki dakika videoyu durdurdum. Şimdi devam edelim. Evet abimiz lan.
Zevkle.
Ya abi ver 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 ver. Evet gidebilirsin şimdi. Of be, çok iyi. Kardeşim biraz bekleyin. Şu patatesler cızırtı ediyor şu an. Bekleyin biraz.
Abi daha hızlı kesmem gerekiyor. Aga be, şu, e, şunu üzüldüm al lan. Adam üzüldüm lan. Üzülmeye başladı ya, ben de üzüldüm. Ya ne trip atıyorsun lan? Burada bir şey yapıyoruz var ya. Trip atıyorsunuz anca. Al. Uy, ilk san döner vermişim lan. Artık senin gibi kızlara. Oy. Al bakayım. Oy. Lan sinirlenirsen sinirlen. Al lan veriyorum. Oy, bu da iyi para verdi lan. Ulan erkek sana güvenim. Aynen. Ver. Ya, iyi tamam iyi. iki yüz yirmi beş liram oldu. Şöyle be. Oğlum bu oyun çok iyi lan. Benim de yesim geldi uşağım. Oy Arap ver ver ver. Lan vereceğim paranı tüküreyim ben sana. Arap diye vereyim dedim. Ya gidersen git, tam da verecektim ya neyse. Bak o bekledi, karşılığını aldı. E benim. Aynen. Al şunu. Ya oy. Gün bitti arkadaşlar. Ya bir şey diyeceğim, benim ne kadar hızlı yapmamı bekliyorlar. Ya bir de utanmadan iki dakika veriyorlar. Ulan bir dönerin yapımı iki dakikadan daha fazla be.
An ne istersen.
Evet arkadaşlar. Abi çok hızlı yapmam gerekiyor. Of Arap gel, dur araba vereceğim. Arkadaşlar Araplar iyi para verdiğinden dolayı. Ya ben sana bir daha var ya döner yaparım bak.
Al al kızma şimdi. İyi ki de yapmışım sana. Ya oğlum ben sana veremem. Kaç tane döner istiyorsun? E benim. Ulan iki tane döner ne? İyi misiniz oğlum siz? İki tane döneri ne yapacaksınız ya? Eyvah, patates bitti bu. Ya bir şey de yap ya. Ojeli şeyleriyle. Sana vermem çünkü süre bitti. Hayır, ne kadar istiyorsunuz ki? Arkadaşlar yedinci günde ilk döner açalım. O sırada uyuma uyuma ver.
Sorun değil.
Tamam çekil. O burnuna bak. Hadi be. iki yüz doksan yedi. Şimdi arkadaşlar altıncı günde oynayalım. yedinci güne geçmeden önce hemen dükkana gireceğiz. Oradan ne alabiliyoruz ona bakacağız arkadaşlar. Hemen.
Sorun değil.
Bunları hemen bir koyalım. Tamamdır. Şu patatesleri de yapalım. Patatesler çok şey sıkıntı. Dur, şu anlık yapamıyoruz. Biraz bekleyin kardeşim. Bak böyle en iyi yerlerinden bak size seçiyorum. Ya iki tane döner ne oğlum ya? İyi misiniz siz? Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu silmeyeceğim. Çok güzel oyunmuş la. Hatta bu oyunun ikinci bölümü gelebilir. Hemen. Al bakalım sen de. Ananın. Ne para verdi be.
Kardeş biraz fazla para verseniz iyi olur. Aha şöyle işte. Evet. Git git, sana vermeyeceğim. Oy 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 oy. İşler çok iyi be. Yürek verdim bak, daha fazla vermen gerekiyor. Bir tane döner isteyenleri özel bu arada, bekle be. Ya oğlum. Yanlış yaptım zaten. Ama heyecanlandım. Lan bir bekleyin.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Ya oğlum ben sana niye vereyim ya? Yürü git. Ananı. Ver parayı ver. üç yüz yetmiş iki. Ya abi. Evet, dükkana girelim arkadaşlar. Bakalım neler varmış burada. Şu patatesi.
Gelişmeniz gerekiyor.
Evet. Çok doğru bir şey yaptım çünkü patatesler hızlı şey olmuyor. Evet arkadaşlar, evet başlayalım. O şöyle be.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Bak ben sana veririm. Daha çalıştığın yok lan. Patron galiba bu. Lan patron yardım etmesi gerekmiyor. Şöyle şöyle bu. Bu cebini çekti.
E şöyle ya, biraz bir tane döner isteyin yani, hayvan gibi iki tane döner istemeyin. Kardeşim zamanım yeter sana vereceğim, özür dilerim yani. Ablacığım kaç tane istiyorsun? Bir tane al. Sadece bir tane döner isteyenlere şey yapıyorum. Hiç kızma bana. Beğenmiyorsan yürü git kardeşim. Umurumda değilsin, tamam mı? Bak alırsın. Al.
Tabii ki.
Hemen hızlıca şöyle lavaşı da aç. Burnun kızarmış bu arada, haberin olsun. Abi bir tane döner isteyin ya. Ama Arap olduğu için güzel para verdi. Üzülmeyin kardeşim, ben yetişebildiğim kadar yetişiyorum yani size. Hadi. Ve arkadaşlar evet, iki yüz elli altı tane. Evet. Ve arkadaşlar dükkana bir girelim bakalım ne alabiliyoruz.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğu. O bir dolandırıcı dilenci. Bir süredir görünmüyor ama ara sıra kaybolup geri dönüyor. Bu hırsız para çalıyor, şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor. Serinletici portakal suyu. Bu sıcaklıkla çok lezzetli. Serinletici portakal suyu. Bu
Evet. Bugün de bunları yaptık arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşürüz ve bay bay.